Değerli misafirler, sözü fazla uzatmadan tekrar Saadet Partisi Demirtaş Bölge Temsilciliği adına hepinize hoş geldin diyorum ve onur konuğumuzu Hasan Damar Bey'i huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, sözlerime başlamadan evvel bizleri yoktan var eden, dünyevi ve uhrevi nimetlerle bezeyen, alemlerin Rabbi olan, arşı semayı direksiz ayakta tutan, sadece kendi rızası için Milli Görüş Teşkilatı'nın bu şubesinde cihat karargahında bizi bir araya getiren Allah'a hamdü sana ederiz. Celle Celaluhu, biricik önderimiz, rakipsiz liderimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e salat ve selam olsun. Sallu ala Resulüna Muhammed. Cenab-ı Hakk'a hamdü senadan, aziz Peygamberimize salat ve selamdan sonra hepinizi selamların, kelamların en güzeli olan Cenab-ı Hak tarafından Miraç'ta liderimiz Hazreti Muhammed'e takdim edilen Allah'ın selamıyla sizi selamlıyorum. Selamun aleyküm. Avrupa'daki Milli Görüş Teşkilatı mensubu olan kardeşlerimizin de size selamlarını, dualarını getirdim. İnşallah sizin de selam ve dualarınızı ayın 17'sinde orada bulunmak üzere sizin de selam ve dualarınızı onlara getireceğim. Değerli kardeşlerim, Müslümanlar olarak birbirimize dua etmeye mecburuz. Biz size dua edeceğiz Avrupa'dan, siz de bize dua edeceksiniz. Neden? Çünkü Allah Resulü diyor ki, günah işlemeyen ağızlarınızla dua ederseniz Allah sizin duanızı reddetmez. Sahabe diyor ki ya Resulallah, bizde günah işlemeyen ağız yok ki, biz de günahkarız. Diyor ki siz komşunuza, kardeşinize dua edin.
O da size dua ederse bu günahsız yapılan duadır. Allah bunu reddetmez. Onun için bize dua edin. Avrupa'da sizin davanızı temsil eden, sizin dininizden taviz vermeyen ve binlerce mescidi açmak suretiyle 3000 tane teşkilat kurmuş, Avrupa'nın en güçlü sivil teşkilatı olan ve burada bir deprem olduğu zaman hükümet gelmeden burayı gelip 2500 çadır kurup milyonlarca parayı getirip vatandaşlarına ikram eden bir teşkilatın mensubu olarak sizin duanıza ihtiyacımız var. Biz de size dua edeceğiz. Değerli kardeşlerim, sözüme bir hadis-i şerifle başlamak istiyorum. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e bir zat geldi. Dedi ki, ya Resulallah, bana iki şey söyle. Birinde beni Allah sevsin, diğerinde de insanlar sevsin. Efendimizin cevabı şu: ey filan, ey filan adam, sana iki şey içerisinde ifade ettiğim şey şu: dünyaya fazla itibar etme. Dünyaya fazla itibar etme. Dünyaya fazla itibar etme. Seni Allah sevecektir. İnsanların parasına, kuvvetine, gücüne bakıp da Allah'ı kenara koyup onların karşısında eğilme. Seni insanlar da takdir edecek, sevecektir. Değerli kardeşlerim, demek ki ne diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam? Dünyaya fazla itibar etme. Bir şair de diyor ki, ana rahminden geldim pazara, vallahi bir kefen alıp döndüm mezara. İşte dünya bu. Ne olacak? Dönüş Allah'a. Onun için Allah'ın davasına sahip çıkacağız. Batı'yı ve Amerika'yı, Siyonistlerin politikalarını bu ülkeden kaldırıp atacağız. Milli ve manevi değerlere tabi olan bir politikayı uygulamak suretiyle hem dünyayı hem ahireti kazanacağız. Onun için bizim liderimiz mekanı cennet olsun. Allah kıyamette bizi de beraber eylesin. O lider hem manevi hem de maddi kalkınmayı başlatmıştı. Hem maddi hem manevi kalkınmayı başlatmıştı ve ne Amerika'ya ne Batı'ya hiçbirine teslim olmamıştı. Ama onu yok etmek için bütün güçlerini Amerika'da, Batı'da kullanmıştı. Ben 50 sene oldu Batı'dayım.
Batı'yı merak edenler beni gelsin dinlesinler. 50 yıl ya. 50 yıldan beri Batı'da bulunan bir insan olarak Batı'nın gayesi ne buranın başbakanına ne size falan değil. Batı'nın esas gayesi İslam'a düşmandır. Amerika'nın esas Siyonist İsrail'in düşmanlığı İslam'dır. İslam'ı ortadan kaldırmak istiyorlar. Kaldırabilirler mi? Hayır. Kaldıramazlar. Ama bizi İslam'dan uzaklaştırıyorlar. Görmüyor musunuz? Olağanüstü bir dönemden geçiyoruz. Nedir bu görev? Bizi İslam'dan uzaklaştırıyorlar. Ben geliyorum memleketime, Trakyalıyım ben. Varıyorum köyüme, ya benim köyüm çok enteresan. Yani hiçbir tane şey yoktu. O kadar muhafazakar bir köydü. Fakat öyle bir hale gelmiş ki selam aleyküm diyorum, günaydın diyor. Diyorum ki yeğenim Allah'a emanet ol. Amca öptüm seni, kendine iyi bak diyor. 100 kere öpse 5 kuruş etmez. Allah'a emanet ediyorum. Arşı semayı direksiz ot tutan Allah'a emanet ol diyor. O bana diyor ki öptüm seni, kendine iyi bak. Bu ne demek biliyor musunuz? İslami hassasiyetlerin yok oluşu demek. İslami hassasiyetler yok olursa, İslami hassasiyetler imanımızın kalesidir. Bu kale yıkılırsa iman gider. Sakalın papur tufası kadar uzun olsa, bıyıkların da pırasa sapı gibi kalın olsa, Allah muhafaza iman gider. Onun için işte bu Batı, işte bu Amerika, efendime söyleyeyim, bizi İslami hassasiyetlerden uzaklaştırdılar. Gelinle kaynananın arasını açtılar. Babayla oğlanın arasını açtılar. Komşuyla arasını açtılar. Türkiye'yi çeşitli parçalara bölmek suretiyle memleketi bir kaosun içerisine soktular. Değerli kardeşlerim, hedef ne Suriye'dir, hedef ne Mısır'dır. Esas hedefleri Türkiye'dir. Türkiye'yi bölmek istiyorlar. Ama Suriye, Afganistan, İran, Mısır Türkiye'nin ayaklarıdır. Ayakları kırdıktan sonra sıra başa gelecektir ve Türkiye'yi yok etmek, Türkiye'yi parçalamak, Türkiye'yi bölmek, Türkiye'yi ekonomik durumunu yok etmek. Görmüyor musunuz? Bir aylık bir zaman içerisinde Euro %50 aşağı gitmedi mi? Bir aylık bir zaman içerisinde. Bu kimin politikası? Amerika'nın. Bu kimin politikası? Batı'nın. Peki ne oldu? Şimdi bizim Almanya'dan bizim komşu Müller buraya gelse. Bizim komşu Müller var ya, geldi.
Demirtaş'a geldi, kasaba girdi. Çıkardı cebinden bir 100 euro. He? Ne yapıyor? 270. Keş kuzunun yarısını alır götürür. Sen neyi götüreceksin? Sen ne alacaksın? Onun için ana mesele Türkiye'deki insanları fakirleştirmek, Türkiye'yi bölmek, Türkiye'yi ekonomik yönünden yok etmek, Türkiye'yi parçalamak, hedef budur. Neden? Çünkü onlar biliyorlar. Türkiye dünyanın liderliğini yapmış. 623 sene dünyayı idare etmiş. Dünyanın 5 kıtasının 3 tanesinde hakimiyet kurmuş. Dünyaya itibar, izzet, şeref, asiyet, adalet getirmiş. Bu ülke tekrar ayağa kalkarsa, İslam aleminin lideri olursa ve batıda İslami bir güç, kuvvet çıkacak onların karşısına diye Osmanlı'yı bu şekilde yıktılar. Sonra da sağcılık, solculuk deyip ve ne yaptılar? Bizi birbirimize katmak suretiyle böylece her gün bir kaosun içerisine sokmak için gayret ettiler. Bütün şerefimle söylüyorum ki ben bütün dünyayı dolaştım. Amerika'sı, Endonezya'sı, efendim Almanya'sı, Batı'nın bütün ülkelerini dolaştım. Bu Siyonistlerin dünyada kullanamadıkları bir tane lider var, o da Erbakan Hoca. Kullanamadılar. Dünyada bir tane lider var, o da Erbakan Hoca. Kullanamadılar. Ve onun için onu siyasi mefta haline getirip onu yok etmek için askeriyle, maskeriyle, her şeyle ona bir saldırıya geçtiler. Ne oldu netice? Bakınız bir hadisi şerif var. Ne diyor biliyor musunuz Peygamberimiz? Bir kimse bir kimseye haksız yere zulmederse, aynı zulümle karşı karşıya gelmeden Allah onun canını almaz. İşte bu kardeşiniz de zulme uğradı. Ben Avrupa'da bu teşkilatı kurduğumdan dolayı ne yapmışım? Milli görüş olarak içkiye değil, zinaya değil, Alman kadına değil, paranızı biriktireceksiniz, Türkiye'ye göndereceksiniz, yatırım yapacaksınız, içkiye, kumara, zinaya gitmeyeceksiniz. Bu devlet bana bundan dolayı ne yapması lazımdı? Madalya takması lazım değil mi? Gavur gibi yaşamayacaksınız dedim. Bundan dolayı bana madalya takacağına, vay sen Avrupa'ya gittin, vay gerici, vay yobaz, niye Alman olmadın, niye içki içmedin, niye kumar oynamadın, niye kafaya foter takıp gelmedin? Ha babam bir dava 13 yıl ceza aldım. 13 yıl. Bak 5 yıl da hapishanede yattım. Bak nasıl diriyim görüyor musun? 74 yaşındayım. Çünkü biz cihad ehliyiz ve cihad ediyoruz. Yolumuz cihattır Allah'ın izni keremiyle. Onun için değerli kardeşlerim.
Bunu iyi anlamak mecburiyetindeyiz. Bakınız, Kenan Paşa'nın haline bakın. Ne hale gelmiş. Bunu kim yaptı? Vallahi Hazreti Muhammed öyle diyor. Bir kimse bir kimseye zulmederse aynı zulümle karşı karşıya gelmeden Allah onun canını almaz mı? Ve ben bu adama tebliğ yaptım. Onun en güçlü döneminde, Kenan Evren'in en güçlü döneminde ihtilal sabahı Almanya'nın, efendime söyleyeyim, Almanya'nın Leverkusen şehrinin kısmında yapılan bir konferansta ihtilalin ikinci günü. Dedim ki ey paşa, sen paşa mısın, Amerika'nın maşası mısın? Eğer paşaysan Kocatepe'ye gideceksin. Cuma namazını sen kıldıracaksın. Bu millet Müslümandır. Siz adam olun. Ön tekerleklerden giderse arka oradan gider. Bu millet Allah'ın izniyle arkadan gelecektir. Amerika'ya uşak olmadı. O benim bu konuşmamı aldı. Çıktı kürsüye, televizyona, gericiler, ben gericiyim ya, yobazlar var ya, ben Kocatepe'de cuma kılacakmışım. Hakimler de vay anasını ya, bu evrene kapatma, basın bunu içeriye. Bastılar. Bak şimdi o yamuldu, aşağıda da bir ton odun yiyecek, ben dimdik devam ediyorum. Neden? Biz cihad erleriyiz. Bizim gayemiz Allah, liderimiz Muhammed Mustafa, kitabımız Kur'an, hedefimiz Allah ve Resulü yolunda insanlığa faydalı olmak, o insanların kötülüklerini bertaraf edip hem dünya ve hem ahiret saadetini kazanmaları için bir gayretin içerisinde bulunmak, buna da biz cihad diyoruz. Onun için bizim liderimiz mekanı cennet olsun lider ehliydi. O gerçek manada liderdi, o gerçek manada cihat eriydi. Başbakanlık noktasında Avrupa'dan bizi davet etmişti. Avrupa'dan. Tabii ben yanı başında oturuyorum. Erbakan Hoca sağ tarafında, ben de yanındayım. Geldik Almanya'dan Avrupa Milli Görüş Teşkilatı olarak bütün yöneticileri başbakanlığa davet etti. Biz geldiğimiz zaman oradaki polisler bana dediler ki hocam ne var dedim. Siz bildiğiniz gibi değil dedi. Akşam başbakanlıkta sabaha kadar zikir yapıldı. Ne kadar tasavvuf ehli varsa, ne kadar tarikat şeyhi varsa Erbakan hepsini buraya getirdi. Sabaha kadar zikir yaptılar dedi. Sonra da parti kapatıldı biliyorsunuz değil mi? Neden? Efendim Erbakan da... Peki Michael Jackson da geldi. Peki Michael gelince bir şey yok ama Müslümanlar gelirse sıkıntı var. Ben de yanında oturuyorum, dedim ki hocam Avrupa Milli Görüşçü olarak biz Milli Selamet döneminden beri size destek verdik, partinize.
Bundan dolayı bu partinin bu memleketi kurtaracağına, sanayi hamlesi yapacağına, bundan dolayı geldik, şimdi başbakan oldunuz. Ne olur Avrupa'ya lütfen bir gelin dedi. Bana ne dedi biliyor musun? Ne olacak gelirsem dedi. Avrupa'ya gelsem ne olacak dedi. Demirel geldi, bir memur karşıladı. Ecevit geldi, dışişlerinden bir memur karşıladı. Halbuki uluslararası hukuka göre başbakanı başbakan karşılamak mecburiyetinde. Bana da aynı şeyi yapacaklar. Dur şu D8'leri kurayım. 1,5 Müslüman arkama alayım, Avrupa ile hesaplaşacağım dedi. Ama Siyonistler, o Siyonistlerin uşakları Erbakan Hoca'ya bu imkanı sağlamadılar. Eğer sağlansaydı Türkiye kurtulmuştu. Şimdi ben size soruyorum. Ya vatan memleket iyi güzel de soruyorum arkadaşa, ne marka araban var diyorum. Diyor ki Favia, Almanların. Sen çiftçi misin çiftçi? Traktörün ne marka? Ferguson. İngilizlerin. Fiat'sa İtalyanların. Peki senin araba ne marka? Benim marka Peugeot, öyle mi? Fransızların. Bütün kullandığınız arabaların tamamı kafirlerin. Buğdayın kilosu kaç para? 500. 100 ton buğday ne yapıyor? 50 milyar. En basit bir arabaya 100 ton buğday vereceksin, alacaksın. Sonra efendim bu memleket bildiğiniz gibi değil. Ya görüyoruz biz. Erbakan Hoca devrim otomobilini yapmadı mı? Erbakan Hoca %100 yerli motor diye gümüş yapmadı mı? Neden bu Siyonistler bunu kapattılar? Neden yaşama hakkı tanımadılar? Neden devrim arabasına benzin koymayıp da yolda bırakıp da bakın ha Erbakan'ın arabası yolda kaldı dediler? Gayeleri neydi? Bu memleketi sanayi haline getirmemek. Ben size açık ve net söylüyorum. Sanayisi olmayan milletler başkasının himayesinde felç olmuş hastalar gibidir. Bizim Avrupa'ya gidişimizin temeli de Siyonist bir plandır. Bak ben kendimden bahsediyorum. 29 yaşında Avrupa'ya gitmiş, 74 yaşındayım ben. Bizim Avrupa'ya gönderilişimiz de Siyonist bir Siyonist plandır. Neden öyledir? Mesela Avrupa'ya gönderirken Avrupalıların iş ve işçi bulma kurumunda bizi muayene etmediler. Tornacı, tesviyeci, marangoz, elektrikçi, frezeci, ne kadar meslek sahibi varsa hepsini Avrupa'ya göndermediler. Yaşları 25-30, bir memlekette tornacı, tesviyeci, frezeci, elektrikçinin insanlarını sen Avrupa'ya gönderirsen o memlekette sanayi olur mu? Sanayisi olmayan millet kurtulur mu? Kurtulmaz. Onun için bu bir oyundu, bu bir plandı. Sonra erkekler yaşları 25-30 meslek sahipleri gitti. Sonra da kadınları gönderdiler. Niye kadınlar gidiyor? Halbuki Almanya savaşa girmiş, erkekler ölmüş, kadın dolu. Neden? Çünkü Türkiye'deki kadını elip orada Osmanlı'dan intikam almak için kadınları orada çeşitli Şeylerde affedersiniz işçi olarak kullanmak için getirdiler. Hadi sen git de kocanı getirirsin diye birçok yuvalar yıkıldı. Yüz binlerce yuva yıkıldı. Biz bunu gördük de bu teşkilatı kurup hem kendimizi hem de vatandaşımızı kurtarmak için. Ama karşılığı ne? Hapishane. Bunun için değerli kardeşlerim, ama biz bundan korkmuyoruz. Öyle dedi şair. Ana rahminden geldim pazara, vallahi bir kefen alıp döndüm mezara. Herkes mezara dönecek, Allah hesap soracak. Çünkü Allah öyle diyor. İn tensurullaha yansuruküm. Siz Allah'ın davasına sahip çıkmadığınız müddetçe ben de size sahip çıkmayacağım diyor. Allah'ın hükmü bu. Onun için değerli kardeşlerim bakınız. Ben Avrupa'da toplanan paraları Afganistan'a götürmek için Afgan-Rus Savaşı'nda Afganistan'a gittim. Afganistan'da Peşaver'de mülteciler var. Hikmetyar, Seyyaf, Burhanettin Rabbani, bunların hepsini tanıyorum. Oraya gittiğimde paraları taksim ettik mücahitlere. Dediler ki ille cepheye gideceğiz. Ya arkadaş nasıl gideceğiz diye, cepheye gideceğiz. Çünkü her gelen buraya gidiyor, Afganistan cephesi. Halbuki Peşaver Afganistan'ın değil, Pakistan'ın. Her atan diyor ki işte cepheden geldim falan. İlle cepheye gideceğiz. Bir doktor arkadaşım var, dedim gidiyoruz mu? Gidiyoruz. Neyse tam karar verdik gideceğiz. Dediler ki 250 kilometre bir kabile bölgesi var. Oradan geçerken bile soyuyorlar adamı. Böyle bir memleket. O bölgeden geçeceksiniz oraya. Bizim doktor tam gideceğiz. Aradılar, cibimi bir getirdiler falan, tam gideceğiz. Doktor dedi ya benim hastalar var, ben gidemeyeceğim. Dedim ben gideceğim. Ve gittim. Neyse gittim cepheye. Rusların mikleri yukarıdan vuruyor. Tanklar oradan saldırıyor. Biliyorsunuz Kızıl Ordu bütün parasını silaha yatırmış adamlar. Saldırıyordu. Afganistan'ın elinde de, mücahitlerin elinde de Kleşinkov bir tüfek var. Dedim ya bu tüfekle bunlara nasıl karşı koyacaksınız? Ne dediler bana biliyor musun? Ahi bizim inandığımız Allah Rus'un tankından büyüktür. Ve koca Rusya'yı yıktılar. Sonra bölündüler, sonra parçalandılar, sonra birbirlerine düştüler. İşte bu hale geldiler. Onun için Allah diyor ki bir ve beraber olun. Nerede birleşeceğiz? Allah'ın emrettiği istikamette, Amerika'da değil, Batı'ya göre değil, Allah'ın emrettiği şekilde birleşeceğiz. Birleşirsek Allah'ın rahmeti gelecek. Onun için endişe etmemize mahal yok. Çünkü Yusuf Aleyhisselam'ı kuyuya attıkları zaman ne diyorlardı? Ne diyordu Yusuf Aleyhisselam? Diyor ki vallahi galibun ala emrihi.
Ya Rabbi ben kuyudayım ama senin emrin gelecek. Vallahi ente le galibun ala emrik ya Rabbi. Beni kuyuya attılar ama senin emrin gelecek. Ey milli görüşçüler, sizin önünüzü kestiler ama Allah'ın mutlaka rahmeti ve bereketi gelecek. Bu ülkede kurtarmak için en büyük rolü milli görüşçüler uygulayacak Allah'ın izni keremiyle. Onun için bunu ciddi manada düşünmek mecburiyetindeyiz.